Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gökoğlu YouTuber'la, işte adını söyle, Ahmet arkadaşımızla video çekiyoruz. Hazır ver Ahmet arkadaşımız. Ve video çekiyoruz. Arkadaşlar. Umarım çok iyi video olur arkadaşlar. Beğenirsiniz. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Oo, iyi vurdum. Çok iyi Ahmet. Ahmet kardeşimizle video çekiyoruz da. No no no. İkimiz de olur mu? Oluyor lan. Hah, aldım arkadaşlar. Alıyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz bu sporu. Hadi gel Ahmetciğim. Ah, öldüm. Hadi be Ahmet. Füzeyi yapıştır be. Helal be Ahmet. Helal. Helal arkadaşlar. Bir daha oynuyoruz. Bir daha oynayalım arkadaş. Arkadaşlar çok konuşmayabilirim. Yani bu üçüncü videom olacak. Short olmayan. Pardon, 4 ya da 3 olacak arkadaşlar. Tam emin değilim. Öyle bir şey olacak. Umarım videomu beğenirsiniz. Hayır. Abo. Dynamike işimizi bitirdi arkadaşlar orada. Aa, yine mi ya? Heh, kaçtım. Ah. Tamam, aldık arkadaşlar. Gel gel. Ahmet, Ahmet ölmeseydin Ahmet, helal. Helal helal, aldık. Alıyoruz alıyoruz. Hop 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 hop. Abi şu Dynamike o Dynamike çok iyi oynadı. Arkadaşlar Dynamike çok iyi oynadı var ya. Neyse. Bu kulübe de gelmeyi unutmayın arkadaşlarım. Çok iyi bir kulüp. Eğer benimle arkadaş olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok sevinirim eğer açarsanız bildirimleri. Ahmet arkadaşımız çok iyi oynuyor. Helal be. Hadi Ahmet. Helal Ahmet, Ahmet, Ahmet. Gel gel gel. Öldü öldü öldü. Hadi beyler. Hadi beyler. Hadi beyler, hadi beyler. Alırız, alırız, alırız. Aldık. İşte bu.
Evet arkadaşlar. Hayır. Gücümü ona kullandım. No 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 no. Nereye gitti? Arkadaşlar almalıyım, almalıyım. No ama no. Ne? Şu varmış. Az önce arkadaş. Nasıl ya? Nasıl ya? No. Öldüm ben. Ben ilk öldüm. Ben ilk öldüm. Ben ilk öldüm. Ben ilk öldüm. Ah, arkadaşlar. Çok sıkıntılıyız şu an. Hadi be. Yeni adamlarda 3 kişi kaldı. Allah Allah. Adamlar ölmüyor abi. Yenildik abi. Abi yenildik ya. Ah. Savaşçı seç kardeşim. Ahmet kardeşimizle çok iyi kupa kasamıyoruz. Kasıyoruz aslında da. YouTube'da olunca kasamıyoruz. Çok heyecanlıyım ben. O yüzden çok iyi oynayamıyorum. Arkadaşlar umarım videomu beğenirsiniz. Abone olmayı da unutmayın tekrardan kanalıma. Helal. Çok iyi, çok iyi. Abi çok iyi. Abi çok iyi. Abi helal, helal, helal. Helal abi. Böyle oynayalım abicim, helal. Bir de olsa var ya. Var ya. Hayır. Hayır arkadaşlar ya. Çok üzgünüm. Nasıl kaybederim? O iki tane, bir tane Ahmet kardeşimiz aynı isimden bir tane daha var arkadaşlar. Vay be, iyi geldi bu değiş. Hadi be. Hadi be aslan. Hayır. Uf, sıkıntılı ama olsun. Sıkıntılı. Ahmet kardeşimizi çok seviyoruz kalbimizde. Tanımıyorum çok arkadaşlar ama Ahmet arkadaşımızı çok seviyoruz. Arkadaşlar ne olur kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. 30 kere söylüyorum arkadaşlar ama yine de siz yapın. Abi nasıl yapacağız? Abi. Abi. Gidersem ölüyorum. Bir abo abo. Sıkıntı. Ben gidiyorum arkadaşlar. Hayır ya.
Ems kaldı. Arkadaşlar neredeyse hep kaybettik. Ama olsun. Ahmet arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Ahmet'e diyelim. Ahmet. Kana ne söylemek ters. Ok.